Sa'd İbni Ebu Vakkas'ın, Allah ondan razı olsun, aktardığına göre kendisi bir gün Resulullah'la beraber önündeki hurma çekirdekleri veya çakıl taşlarıyla tesbih çeken bir kadının yanına girdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadına, bundan daha kolayını veya daha faziletlisini sana haber vereyim mi diye sorduktan sonra şöyle buyurdu. Subhanallahi adede ma halaka fis semai ve subhanallahi adede ma halaka fil ardi ve subhanallahi adede ma beyne zalike ve subhanallahi adede ma huve halik. Allah'ı gökyüzündeki yarattıkları sayısınca kendisine yakışmayan sıfatlardan uzak tanırım. Yine ben Allah'ı yeryüzündeki yarattıkları sayısınca kendisine yakışmayan sıfatlardan uzak tanırım. Ve yine ben Allah'ı yerle gök arasındaki yarattıkları sayısınca kendisine yakışmayan sıfatlardan uzak sayarım. Ve yine ben Allah'ı bundan sonra yaratacakları şeyler sayısınca kendisine yakışmayan sıfatlardan uzak kabul ederim de ayrıca Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billahi zikirlerini de yukarıdaki ilaveleri yaparak söylersin. Ebu Derda'dan, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Size amellerin en hayırlısını, Allah katında sevap yönünden en çok ve en temiz olan, derecelerinizi en fazla yükseltecek, sizin için altın ve gümüş infak etmekten daha kazançlı, düşmanla karşılaşıp sizin onların boynuna vurmanızdan, onların da sizi şehit etmelerinden daha çok sevap getirecek bir işin ne olduğunu haber vereyim mi diye sordu. Ashab da evet söyle dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ı her zaman ve her mekanda hatırlar şekilde bir hayat yaşamaktır buyurdular. İbn Mesud'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsra gecesinde İbrahim aleyhisselamla karşılaştım. Bana şöyle dedi. Ya Muhammed, ümmetine benden selam söyle ve onlara şöyle haber ver. Cennetin toprağı çok güzeldir. Suyu tatlıdır, arazisi geniş ve dümdüzdür. Oranın fidan ve ağaçları ise Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekberdir. Ben Allah'ı kendisine yakışmayan sıfatlardan uzak tanır, her türlü eksiksiz övgülerin ona ait olduğunu bilir ve ona hamd eder, ondan başka ibadete layık gerçek ilahın olmadığını, ancak onun olduğunu bilir ve en büyük odur derim.
Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse bir sefer Subhanallahi ve bihamdihi, ben Allah'ı kendisine yakışmayan sıfatlardan uzak tanır ve onu eksiksiz övgüleriyle överek hamd ederim derse, cennette onun için bir hurma ağacı dikilir. Abdullah İbni Büsr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben, Ya Resulallah, İslami hükümler çoğaldı. Bana sıkıca sarılacağım bir şey söyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dilin hep Allah'ı zikretsin buyurdu. Cabir, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Zikrin en faziletlisi La ilahe illallah'tır.